Efendim merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Avrupa'da olağan dışı gelişmeler oluyor. Olağan dışı zamanlardan geçiyoruz. O kadar çok tuhaf açıklama geliyor ki izleyicilerimizin bir kısmı acaba bunlar gerçek mi değil mi diye benim söylediklerimi sorgulama noktasına geliyorlar. Efendim hepsi gerçek. Hepsi resmi ağızlardan yapılan açıklamalar. Birkaç kez teyit etmeden hiçbir bilgiyi sizlerle paylaşmamaya gayret ediyorum. Biliyorsunuz Almanya'dan bir açıklama gelmişti. Almanya Savunma Bakanlığı'nın bazı belgeleri basına sızmıştı ve Almanya Savunma Bakanlığı belgelerine göre Almanya 3 yıl içerisinde, 2 yıl içerisinde, hatta 1 yıl içerisinde Rusya ile savaş çıkabileceğini söylüyor idi. Yani 2024'ün sonunda 2025 yılında Rusya ile savaşa hazır olmamız gerekir şeklinde çok net, çok açık ifadeler vardı Almanya Savunma Bakanlığı'nın belgelerinde. Bu yöndeki açıklamalar devam ediyor. En son biliyorsunuz İngiltere Genelkurmay Başkanı'nın açıklamalarını paylaştık. Savaş öncesi bir nesiliz. 1930 yılındaki insanlar gibiyiz. 1939 yılındaki insanlar gibiyiz. Yani İkinci Dünya Savaşı öncesi günlerden geçiyor gibiyiz. Buna göre hazırlığımızı yapmamız gerekir diyordu İngiltere Genelkurmay Başkanı ve bir de İngiltere için düşünülmesi çok zor bir teklifte bulunuyordu. Daha doğrusu bunu ima ediyordu. Zorunlu askerlik. Bütün ülkenin bir ordu haline gelmesinden bahsediyordu. Acayip soğuk karşılandı bu sözleri. İlginç olan nokta, barış ile ismi en çok geçen dünyada hangi coğrafya var deseniz İskandinav ülkeleri ilk akla gelen yerlerden biridir herhalde. Bu ülkeler yıllarca, on yıllarca barışa öylesine alıştılar ki savaşın bu topraklara uğrayacağına dair bir fikir oluşturmakta dahi zorlanabiliyoruz. Ama Norveç Genelkurmay Başkanı General Erik Kristoffersen bir açıklama yaptı. Erik Kristoffersen diyor ki Rusya ile savaşa hazırlanmak için sadece 1 veya 2 yılımız var. Hadi bilemediniz, hani çok iyimser bir tahminde bulunsak en fazla 3 yılımız var. Yani Rusya ile en fazla maksimum 3 yıl içerisinde bir savaş çıkacak. Buna hazırlanmak için 3 yılımız bile olmayabilir diyor Barış ile ismi anılan Norveç'in Genelkurmay Başkanı. Kristoffersen bununla da kalmıyor. Yani vatandaşlara da diyor ki savaş olasılığına karşı kişisel hazırlığınızı yapın. Ne yapalım savaş hazırlığı olarak ne yapabiliriz? İşte yiyecek depolayın diyor. Temel ihtiyaçlarınızı depolayın diyor. Biliyorsunuz Covid-19'da biz bunu gördük. İnsanlar makarna, tuvalet kağıdı gibi belli başlı kalemlere yüklendiler, marketler boşaldı. Kristoffersen bir resmi yetkili olarak, Genelkurmay Başkanı olarak Norveçlilere diyor ki evinizde stok yapın. Makarna alın, işte un alın, tuvalet kağıdı alın, diş fırçası, diş macunu neyse artık. Temel ihtiyacınız neyse. Hani savaş çıkınca insan ilk aklına diş macunu mu gelir bilmiyorum ama kişiye göre değişir.
Kristoffersen batılı ülkelerin Ukrayna'ya yardım ederken kendi silah ve cephane depolarını da boşalttığını ve savunmasız kaldıklarını iddia ediyor. Yani Rusya diyor bir yandan savaş makinesine dönerken bizler savunmasız kaldık. Kristoffersen'e göre Rusya, İran ve Kuzey Kore gibi müttefikleriyle öylesine iyi işleyen bir savaş makinesi, savaş ekonomisi oluşturdu ki NATO bunun çok gerisinde kaldı. Kristoffersen'in pazar günü Norveçli basın ajansı NTB'ye yaptığı açıklamayı birebir kelime kelime okuyacak olursak şöyle diyor Kristoffersen: belki bir, belki iki, en fazla 3 yıllık bir hazırlanma süremiz var. 3 yıl içinde Rusya'ya ne olacağını bilmiyoruz. Güçlü bir ulusal savunma ile belirsiz ve öngörülemez bir dünyayla yüzleşmek bizim için çok önemli. Eğer savunmamızı, ulusal savunmamızı güçlendiremez isek dünyanın bize getirecekleri karşısında çaresiz kalacağız. Kristoffersen Norveç vatandaşlarına da bir çağrıda bulundu. Konuşmanın başında ifade etmiştim. Şöyle diyor Kristoffersen, Norveç halkının düşünmesi gereken ilk şey kendi kişisel hazırlıkları olmalıdır. Herkese kendi kendine yetecek, en az 3 gün yetecek temel malzemeleri stoklamalarını öneriyorum. Ama daha savunmasız bir kişiyseniz, daha zayıf biriyseniz, böyle düşünüyorsanız bu süreyi uzatacak kadar hazırlık yapın dedi Norveç Genelkurmay Başkanı. Ve şu anda da Norveç'te çok sayıda kişinin kendisine sığınak hazırladığı, yiyecek depoladığı, temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar stoklar yapmaya başladığı haberleri basına yansıyor. Norveçliler sınırlarından gelebilecek bir saldırıya karşı hazırlık yapıyorlar. Norveç'in komşusu İsveç. Biliyorsunuz NATO üyeliğine Türkiye olarak biz de onay verdik. İsveç'ten de buna benzer açıklamalar gelmeye başladı. Komşu İsveç'in yetkilileri son bir haftadır Rusya ile İsveç arasında, Rusya ile tüm Avrupa arasında bir savaş çıkabileceğine dair çok sayıda açıklama yapmaya başladılar. İsveç Genelkurmay Başkanı Doğu ve Kuzey Avrupa ülkelerinin tamamının, sadece İsveç'in değil, Finlandiya'nın, Norveç'in, Polonya'nın, Orta Avrupa, Doğu Avrupa ülkelerinin hepsinin, Baltık ülkelerinin Rusya ile savaşa hazır hale gelmesi gerektiğini, artık vaktin kalmadığını ifade ediyor. İsveç Sivil Savunma Bakanı ise en son o konuştu. Barışın neredeyse 210 yıldır hoş bir yoldaş olduğu ülkemiz için barışın değişmez bir şey olduğuna dair vatandaşlarımız arasında sabit bir fikir var. Böyle yaygın bir düşünce var. Ancak bu düşünce hiçbir zaman olmadığı kadar bugünlerde tehlikeli bir düşünce dedi.
İsveç Sivil Savunma Bakanı, birçok kişi bunu benden önce tekrarladı ama ben bir kez daha söylemek istiyorum. Resmi bir sıfatla bakan olarak söylemek istiyorum. İsveç'te yakında savaş çıkabilir dedi. Yani İsveç'te tıpkı Norveç gibi Rusya ile bir savaşın yani 10 yıllar içinde değil, birkaç yıl içerisinde, 1 ila 3 yıl içerisinde çıkabileceğini söylüyor ve ona göre hazırlık yapılması gerektiği konusunda vatandaşlarını uyarıyor. Bu açıklamalar neden yapılıyor? Şimdi aklımıza şu gelebilir, yani ne diyelim, komplo teorisiyle, komplo teorisiymiş gibi düşünelim. Şundan dolayı yapılıyor olabilir. Bu ülkeler savunma bütçelerini artırmak istiyorlar. Fakat vatandaşlar buna sıcak bakmıyor. İngiltere'den İsveç'e, Norveç'e, Finlandiya'ya kadar vatandaşlar belli bir konfora alıştılar. Ve üstelik ekonomiler ciddi bir zorluk içerisinden geçiyor. Bu şartlar altında bu ülkeler savunma bütçelerini arttırmakta, vatandaşlarını ikna etmekte zorlanıyor olabilirler. Bu panik ile bu açıklamalar yapılıyor diyebilirsiniz. Demek için her türlü hakkınız var. Çünkü buna benzer hikayeleri geçmişte gördük. Ama şu an yaşanan şey öylesine yüksek dozda yaşanıyor ki o kadar üst düzey açıklamalar yapılıyor ve öylesine hani derler ya yakası açılmadık açıklamalar yapılıyor ki bunlar tek başına savaş riski oluşturabilir. Yani Norveç'inden İsveç'ine, Almanya'sından İngiltere'sine herkes biz Rusya'ya karşı savaşa hazırlanıyoruz, bir yıl bilemedin 3 yıl içinde savaş çıkacak derse Rusya da buna göre bir hazırlık yapar. Hiç kimse ya bunlar vatandaşını ikna etmek için böyle bir propaganda yapıyor demez. Kaldı ki duygular öyledir. Yani birbirinden etkilenir. Siz İsveç'te savaşa hazırlanın, şunu stoklayın, bunu stoklayın derseniz insanlar savaşa hazırlanırlar. Silahlar doldurulur, nişan alınır. Ondan sonra da o silah patlar mı patlamaz mı kimse bilemez. Yani hangi niyetle bir süreci başlattığınız bir şeydir ama o sürecin nasıl sona ereceği sizin elinizde olmayan bir şeydir. Görünüşe göre bütün Kuzey Avrupa ve Doğu Avrupa, hatta İngiltere savaşa hazırlanıyorlar. Silahlarını doldurup nişan almaya hazırlanıyorlar. Rusya ile Avrupa sınırında savaş tamtamları çalıyor. Bu işte hayra alamet değil. Norveç gibi, İsveç gibi barışla ismi anılan ülkeler dahi savaştan bahsediyor ve vatandaşlarını savaşa hazır olun, yemek stoklayın diye uyarıyor ise bunu ciddiye almak gerektiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.